Herkese merhaba sevgili adaylarım. Şimdi bu hafta artık yeni soru tipimizle başlayacağız. Bu soru tipimiz ne? Diyalog tamamlama. Diyalog tamamlama YÖKDİL'de gelmiyor. Zaten biliyorsunuzdur. Y D S ve Y D T öğrencilerini aslında ilgilendiren bir soru tipi. Ama bundan önce paragraf tamamlamayı işlemiş olmamızın bir nedeni var. Çünkü kesit tekniğini diyalogta da kullanmanızı isteyeceğim. Tabii ki gelen bazı sorularda işte önce boşluktan sonra sonra boşluktan işte yukarısı gibi gidemiyoruz diyalogta. Biraz daha o boşluktan sonra okuduğumuz cümlenin içeriğine göre nereyi okuyacağımıza, nereden devam edeceğimize karar veriyoruz. Biraz şıklar da şekillendiriyor bizi burada. Ee, kısaca böyle ama diyaloğa geçmeden önce hemen e, bir önceki videoda verdiğim ödev soruyu bir çözmek istiyorum. Ne yapmıştık? Paragraf tamamlamalarda boşluktan önceki ve boşluktan sonraki cümlemi tutacak şekilde metnimin diğer kısmına en azından ilk etapta ilgilenmiyordum. Benim için burada çok güzel bir şey var. Nedir? However, zıtlık bağlacıyla karşılaşıyorum. However, more recent large-scale studies have suggested that for most people, moderate sıfatlar zarflar önemli demiştik. Daha yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre moderate caffeine intake, hani makul miktarlardaki kafein alımı poses no significant cardiovascular risks diye devam etmiş ama bizim hemen önce bir çizmemiz lazım. More recent kısmı önemli, moderate caffeine intake önemli, bir de no significant risk, kalple ilgili herhangi büyük bir işte riskin olmadığından bahsediyor. Hatta bir noktada da protective effects olduğundan bahsediyor moderate caffeine intake'in. Şimdi gidelim boşluktan önceki kısmıma. Hadi bakalım nasıl bir şey arayacağım. Boşluktan önceki değil, boşluğuma gidelim şimdi artık. As a stimulant, caffeine temporarily blocks adenosine receptors in the brain, reducing fatigue and increasing alertness. Şimdi burada zaten pozitif bir şeylerinden bahsetmiş. Burada diyor ki işte yorgunluğu azaltır, işte dikkati arttırır gibi şeylerden bahsetmiş. Fakat deyip geldiğinde bir de kafein alımıyla alakalı, onun miktarıyla alakalı bir şeyden bahsetmesi lazım ki bilhassa moderate caffeine intake diye bahsediyor. O yüzden kafein alımının biraz daha miktarı bizim için burada önemli. Adana'mı bu nedenle elerim. Şimdi devam ediyorum Bursa'dan. The two thousand eight study triggered widespread concern and calls for further genetic testing of heavy caffeine users. E, iki bin sekizde yapılan bir araştırma büyük bir ilgi uyandırmış ve daha e, ileri bir genetik teste e, çağrıda bulunmuş. Kimler üzerinde? Yoğun kafein kullanıcıları e, arasında. Şimdi yine burada evet böyle bir işte heavy caffeine intake gibi bir şeyden belki bahsediyor e, olmasını isteriz ama burada sadece fazla kafein alan kişiler üzerindeki bir araştırmanın yapılmasını istediğinden bahsetmiş. O yüzden biz burada heavy caffeine users'ı buna herhangi bir zıtlık olarak almamız mümkün değil. Kafein alım miktarının etkileriyle alakalı bir şeyden bahsetmesini istiyoruz. Tamam mı? Çünkü bana burada ondan bahsetmiş.
Devam edelim. This alarmed both consumers and medical professionals, sparking debate over caffeine labeling and dosage regulation. Çok güzel. Kafeini etiketlemenin ve doz e, ayarlamasıyla alakalı e, bir tartışma uyandırmak suretiyle artık her ne olmuşsa o hem tüketicileri hem de tıp uzmanlarını alarma geçirmiş. Fakat yakın zamanda yapılan araştırmada bu makul miktarlarda alınan kafein miktarının pozitif yanlarından bahsetmiş. Ceyhan'ım aslında çok güzel oturdu, değil mi? Ceyhan bir kalsın. Deniz'den devam edelim. Most energy drinks today contain caffeine levels well above those found in typical cup of coffee. Çoğu enerji içeceklerinden bahsediyor. Enerji içecekleriyle alakalı bir durum söz konusu değil. Kafein miktarının, kafein alımının miktarından bahsedecek ve bunun etkileri. Although caffeine is a natural compound, its effect vary widely depending on the individual's metabolism. Kafein doğal bir bileşen, bileşim olsa da kişinin metabolizmasına bağlı olmak üzere çok çeşitli etkileri vardır gibi bir şeyden bahsediyor. Hala kafeinin alım miktarından bahsetmemiş. O yüzden Ceyhan'a gidebiliriz, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi bilmiyorum siz ne yapmıştınız bir önceki videoda, bu bir ödev soruydu. E, buna ne yanıt vermiştiniz? Aklınıza takılan bir şey var mı? Varsa sorabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi geçelim diyalog sorularımıza. Şimdi diyalog sorularımıza ben neyden bahsettim? Yine kesit tekniği uygulayacağımızdan bahsettim. Ama burada paragraf tamamlamada yaptığımız gibi böyle üzerine cırt diye çizemiyoruz. Çünkü ihtiyacımızın olabileceği durumlarda söz konusu. Ö S Y M taktikleri e, ilk kaldırdığını gördüğümüz yer diyalog soruları oldu çünkü. E, atıyorum biz ne diyorduk? İşte beş tane paragraf tamamlama sorusundan belki bir tanesini taktikle yapamazsınız. Belki bir tanesini böyle bir bakmışsınız komple okumak zorunda kalmışsınız. Sadece bir tanesinde hani buna ihtiyacımız var. O da yine yukarıdan aşağı okumaktan bahsetmiyorum. Boşluktan sonraki, önceki yukarısı yukarısı, sonra tekrar aşağısı derken bir bakmışsınız hepsini okumak zorunda kalmışsınız ama e, diyalog tamamlamalarda dediğim gibi ilk vazgeçtiği taktik diyaloglarda oldu diyelim. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yine boşluktan sonrakini okuyacağız. Hatta şöyle genel geçer bir şey var. Boşluktan önce soru işareti varsa e, boşluğu önce okuyoruz. E, boşluktan önce soru işareti varsa önce boşluktan öncesini okuyoruz. Yoksa boşluğun altına gidebiliriz gibi böyle şeyler var ama yine de sorunun artık içeriği biraz daha önemli olmaya başladı. O yüzden verdiği bilgi her neyse ben yine boşluktan sonrakinden gidip sonrasında aşağıya veya yukarıya okuyup okumayacağımıza e, içeriğe göre karar vermek taraftarıyım. Şimdi başlayalım bakalım ilk sorumuzdan. Yine ben şöyle bir renklerimi alayım. Turuncumuzla başlayalım. Boşluğum nerede? Profesörün söylediği bir şeyde boşluğum var. Could you elaborate on that? Bunu biraz daha açabilir misiniz gibi bir mana var. Elaborate, açıklaştırmak demek, açıklamak demek. Bunu biraz daha açabilir misiniz diyor. Ve aşağıda da bana verilen cevap her neyse şu boşluğumda da onunla ilgili bir şey arayacağımı unutmayalım. Yani şu Şuranın açıklaması, detaylandırılmış hali. O yüzden benim için profesörün şu sorunun peşinden getirdiği bütün içerik çok çok önemli. O yüzden orayı şöyle bir güzelce okuyalım istiyorum. Bakalım orada ne diyecek? Of course, for instance, örnekleme yapıyor. They developed acupuncture and early seismographs centuries before the West even conceived of such tools. Batı bu tarz araçların varlığını bile e, işte kavrayamadan işte yüzyıllar önce e, onlar her kimse artık akupunktürü ve erken dönem sismografı geliştirdiler diyor. Demek ki burada her ne varsa centuries before ifadesi, dediğim gibi sıfatlar, zarflar önemli. E, bazı şeyleri batıdan önce bulmuşlar buradakiler. Ondan bahsetmesini istiyoruz. Hadi bakalım gidelim şimdi şıklarımıza. Their contributions are significant, but much of their knowledge was kept secret from outsiders. Hayır. Benim aradığım bağlam ne? E, batıdan çok daha önce bulmuş olmaları. Bu dışarıya kapalı olduğundan bahsediyor. Bu değil. Yes, but their influence on modern science is often under underappreciated in Western textbooks. Fakat onların etkisi, modern bilim üzerindeki etkisi batılı kitaplarda genelde çok da övülmemiştir gibi bir şeyden bahsediyor. Of course deyip örneklendirip övülmediğine dair bir şey getirmiyor. Evet, batılı kitaplarda underappreciate etmiş olabilirler. Metnin dışında artık hangi o they dediği grup kimse. Ama yine de örneklendirme yapılabilecek, yani batıdan yüzyıllar önce keşfetti deyip örneklendirme yapılabilecek bir bilgi mi bu? Kesinlikle hayır. Onların underappreciated edildiğine dair bir şey yok. Devam edelim Ceyhan'dan. In fact, their technological innovations were far ahead of their time in several fields. Yani birçok alanda onlar, onların teknolojik gelişmeleri zamanlarının çok çok üzerindeydi gibi bir şeyden bahsediyor. Bu çok güzel oturdu, batıdan da önde olmaları. Yine bunu sağlıyor. I agree, but we should also consider the philosophical ideas that shaped the, their worldview. Kabul ediyorum. Bu bir önceki cümleyle ilgili. Buraya çok odaklanmama gerek yok. Fakat aynı zamanda şunu da göz önünde bulundurmalıyız ki, şunu da göz önünde, onların dünya görüşünü şekillendiren filozofik düşünceleri de göz önünde bulundurmalıyız. Örneğin onlar batıdan çok önce buldular diyebileceği bir şey değil. While they were successful in various fields, many of their practices were based on superstitions. Onlar pek çok alanda başarılı olsa da onlar daha çok böyle batıl inançlara dayanıyordu pratikleri diyor. Edirne'de o yüzden değil. Bana hem pozitif bir şey söyleyecek hem de zamansal olarak bu pozitifliği çerçevelememiş, oraya ataç etmiş olacak, tamam mı? Güzel. Haydi bakalım diğer sorumuzdan devam edelim. Şimdi Derek'le Julia'nın konuşması var. That's right diye gelmiş. Yine boşluğumdan önceki kısımdayım. That's right. Yani bir katılma söz konusu. Yalnız bunlara dikkat etmek lazım. Artık hani That's right, I agree exactly gibi ifadeler benim için sanki e, bir yargıya cevapmış gibi görünse de mesela bakın burada bir soru işaretli soruyla karşı karşıyayım veya burada nokta konmuş düz bir cümlem de var ama hani sanki o katılınan ifade düz bir yargı değilmiş de bir soru olarak da gelebilir karşıma. O yüzden hani artık böyle gördüm işaretleyeyim yapmamak lazım. That's right diyor da ne dedi de ona katılıyor acaba? Ee, bir ona bakmamız gerekiyor. O yargının içeriği ne? That's right, the film emphasized. Hmm. Bir film hakkında konuşuyor demek ki bir şeyi vurguluyormuş. How our brain, beynimiz prioritize efficiency over accuracy in such situations. Şimdi burada bazı durumlardan bahsetmiş. Şimdi bunlar önemli. Such situations diyor. Yani bir durumdan bahsediyor bana. Ee, bazı durumlarda etkililik doğruluğun üzerindedir diyecek. Hem bu durumlardan bahsetmesini isterim hem de e, doğruluğa karşı etkin olan bir durumdan bahsedecek. Onu anlamalıyız. Zaten burada da bir filmden örnek vermiş diyelim. Hadi bakalım devam ediyoruz sorumuza. Is it fair to say that most people are unaware of the stereotypes they carry? Um, it's fair to say that, hani şunu söylemek adildir. İnsanların çoğu taşıdıkları stereotiplerin farkında değiller. Bu doğru. Filmde bizim beynimizin neyi önceliklendirdiğinden bahsediyor. Hmm. Such situations deyince bu tarz durumlarda yani dursun, hemen eleyemedik. Bir üste mutlaka gitmek lazım. Then how do you explain that some people refuse to give up harmful beliefs even when they learn the truth? E, o halde e, şunu nasıl açıklarsın? İnsanların doğruyu öğrendiklerinde bile e, zararlı inanışları e, terk etme konusunda reddedişe girmelerini nasıl anlatırsın diyor. Haklısın, filmde e, efficiency, accuracy karşısında nasıl önceliklendirdiğimizi söylüyor diyor. Ama nasıl açıklarsın kısmına girmemiş. That's right. Yani içerik böyle güzel gibi olsa da tam olarak ona bir cevap bulabilmiş değiliz. But doesn't that suggest we are all biased even when we try to be fair? E, dürüst olmaya çalıştığımızda bile e, hepimizin önyargılı e, olduğumuzu öne sürmüyor mu diyor. Evet, haklısın. E, dürüst olmaya çalıştığımızda bile hepimizin bir çeşit işte edindiğimiz düşünceler var. Onu öncelemesinden yine bahsetmiş. Bir şeyi öncelemekten bahsediyor yine. Devam edelim. So does that mean, does that mean stereotyping is a natural function of how we process new information under pressure? That's right. Olabilir. E, efficiency, accuracy karşısında nasıl e, hani netlik değil de bir bilgiyi e, işte edinirken e, stereotip haline getirmenin, yani bazı basma kalıp halinde düşünmenin e, bizim İşte özellikle stres altındayken bizim bir doğal sürecimiz olduğundan bahsetmiş. Makul. Devam edelim Edirne'ye. I thought stereotypes came mostly from media, not personal experience or brain function. E, kişisel deneyim veya işte birey, beyin işlevinden ziyade e, stereotiplerin, bu basma kalıpların genellikle medyadan geldiğini düşünüyorum diyor. Bu da efficiency ve accuracy'den herhangi birinin önceliklendirmeyle alakalı değil. Şimdi devam edelim. Sorumuzun üstüne mesela şu an çıkmaya ihtiyacımız oldu. It's said that stereotypes often develop as mental shortcuts to process information quickly, especially when people lack direct experience. Özellikle kişilerin doğrudan bir deneyimi yoksa bilgiyi hızlı bir şekilde sürece sokmak için stereotype'lar mental bir kısa yoldur. Yani zihinsel kısa yollardır diyor. Ben burada zaten şıkkımı çok rahat bir şekilde aslında görebilmiş oldum. İnsanlar taşıdıkları stereotiplerin farkında olması değil, işte e, birini birine tercih etmemiz değil, neyden aslında bahsediyor? Bir under pressure altında new information process ederken yaptığımız bir şeyden bahsetmiş. O yüzden sadece boşluktan sonraki kısım veya işte boşluktan önceki kısmı okuduğumda evet şık eleyebilirim ama doğru cevabı mesela burada elimde üç şık arasında kalarak gittim. Bir yukarıya okuduğumda da zaten bağlamın çerçevesini çözmüş oldum.
Tamam mı?
Şimdi üçüncü sorumda hem boşluktan önce soru işaretim var, hem boşluktan sonra soru işaretim var. Right deyip gelmiş. Ee, öyle mi gibi böyle bir mana var. O yüzden ben önce bir boşluktan sonrakini okuyayım. Sonra yine boşluktan öncekine de ikisine birden aslında bu soruda bakmaya ihtiyacım var. Öyle mi? They dediği şey her neyse really help us grasp how people's lives were shaped by events around them. Events diyor around them. Onun etraflarındaki e, olaylar tarafından nasıl da şekillendiğini aslında anlamamıza yardımcı oluyor diyor. Hemen bir üstlere çıkalım burada. Do you enjoy novels that portray the struggles of individuals during wartime? Savaş dönemindeki bireylerin o zorluklarını resmeden, zorluklarını ele alan romanlar okumaktan keyif alır mısın diyor. Demek ki buradaki they, novels yani. Yine onu da belki turuncu yapabiliriz. E, aynısını devam ettirdiğimiz için buradaki novels e, bahsettiği şey. O da artık her ne diyorsa hmm, e, öyle mi? E, onlar gerçekten de bizim o dönemde işte bizim insanların etrafındaki olaylardan nasıl etkilendiklerini anlamamıza yardımcı oluyor diyor. Demek ki burada söylediği şey evet severim gibi bir şeyden ziyade yani bu romanların işlevine aslında değinmiş biraz daha. Onu burada yakalamaya çalışmamız lazım. Actually, I prefer historical documents since they give a more factual account of wars. Onlar çok daha gerçekçi e, işte bir savaş anlatısı sunduğu için tarihi doküman, doküman yani belgeselleri, e, tarihi dokümanları e, tercih ederim aslında diyor. Hemen burada dediği şey bu da olabilir mi?
Aslında yukarıdaki novels'dan bahsederken bir anda burada historical documents'a gitmiş. Bakalım, they show how human resilience and... Hayır, hiçbir şekilde burada yine historical documents değil, novel anlatısı üzerinden devam ediyor. Eğer şurada da başka bir novel dışında bir şey olduğu vurgulansaydı ben yine arayabilirdim. Ama burada arayamıyorum. Hala bahsedilen deyim novel. Sure, they capture not only the physical hardships but also the emotional turmoil people faced. Diyor ki e, elbette severim. Onlar sadece fiziksel zorlukları değil, aynı zamanda da duygusal zorlukları, insanların karşılaştığı duygusal zorlukları ele alır. Hmm, onlar bize insanların etrafındaki olaylar tarafından nasıl hayatlarının şekillendiğini anlamamıza yardımcı olur diyor. Bursa aslında güzel oturdu. En azından Adana ile kıyasladığımızda bu biraz daha net. Well, most of those novels tend to exaggerate trauma. Hayır, travmayı hiçbir şekilde egzajere etmesinden bahsetmiyor. Negatif bir yanından bahsetmiyorlar burada. Hep e, onların nasıl bizim insanları anlamamıza yardımcı olduklarından bahsediyor. Denizli'ye gidelim. It's hard to say. Bunu söylemek zor. Because many such novels are based on fantasy rather than actual events. Gerçek olaylardan ziyade fantazi, yani kurmaca olaylardır diyor. Yine bu da değil. Bunun gerçekten işte insanların dayanıklılığı ve korkularının nasıl belirli belirsizliğin yaşandığı zamanlarda bir arada var olduğunu gösterir diyor. Yani fanteziden hala beslendiğine dair bir durum söz konusu değil. That depends. Some war novels are too focused on political rather than human experiences deyince de burada şunu görüyorum. Yani bu değişir. Bazı işte savaş romanları e, siyasete çok fazla dayalıdır. İnsan deneyiminden ziyade diyor. Bakıyoruz, burada hala insan deneyimine yer verilmiş. Mesela bu çeşitli sıralamayla her yerine okumak zorunda kaldığımız bir soru oldu. Edirne'yi de mesela bu nedenle rahatlıkla eleyebilirim ama Bursa benim için burada doğru bir cevap oluyor. Tamam mı? Güzel. Hadi bakalım dördüncü sorumuzdan devam edelim. Şimdi yine burada önce hemen bir boşluğundan sonraya bir bakalım. You mean his disinterest might be rooted, might be rooted in emotional or psychological struggles rather than physical ones. Çok güzel. Şimdi burada diyor ki ya sen yani onun şu anki bulunduğu rahatsızlık halinin duygusal veya e, işte psikolojik bir zorlanmadan kaynaklandığını düşünüyorsun, e, olabileceğini düşünüyorsun. Fiziksel bir e, problemden değil de diyor. Yani benim şurada you mean dediğine göre şurada artık o kişi, bahsettikleri he kişisi her kimse, onun bir negatif yaşadığı bir durum var ve bunu fizikselden ziyade e, içsel bir duruma bağlamasını istiyoruz. Çünkü bunu anlarız diyor. O yüzden güzelce burayı yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Well, just because someone isn't sick doesn't mean they are mentally or emotionally well. Birinin hasta olmaması onun duygusal olarak e, veya işte zihinsel olarak iyi olduğu anlamına gelmez. Yani hasta değil diye zihinsel olarak da iyidir e, işte diyemeyiz diyor. Mantıklı durabilir.
In that case, he should probably take some time off and rest more. E, bu durumda e, hal vaziyet böyleyken onun muhtemelen birazcık işte ara vermesi ve daha fazla dinlenmesi lazım diyor. Bu şuna verilecek bir yanıt. Bundan önce söylenecek, ha, demek ki sen şunu kastediyorsun değil. Burada yine fiziksel, çünkü bir dinlenmekten bahsedilmiş. Sadece emotional and psychological tarafın ağır bastığı bir durum söz konusu değil. Maybe he is going through a period of laziness. It happens to everyone at some point. Belki de o sadece bir tembellik döneminden geçiyordur. Bu her, herkesin başına zaman zaman gelir bazı durumlarda diyor. Yine öyle bir durumdan bahsetmiyor. Sounds like he needs a vacation. Onun bir tatile ihtiyacı var gibi. A change of environment can work wonders. Ee, işte bir ortam değişikliği iyi gelir diyor. Bu da değil. Dediğim gibi fizikselden ziyade duygusal duruma bağlayacak içinde bulunduğu mevcut durumu. Bunu istiyoruz. Çözüm bulmaya çalışmış burada. Sanki buna verilecek bir cevap tarzı. You mean diye gelemez çünkü. Then why doesn't he try taking to a life coach or setting new goals for him? Peki o halde neden bir yaşam koçuyla çalışmıyor veya kendisine hedefler koymuyor, yeni e, hedefler koymuyor diyor. Yine bu da olmaz. Bunların neredeyse çoğu biraz daha buna verilecek, yani şu Megan'a verilecek bir cevap gibi, e, bağlamdan bağımsız olarak söylüyorum. Bağlama belki hiç uymuyordur ama bağlamdan bağımsız olarak Megan'ınkine verilecek bir cevap. You mean deyip hani böyle yaklaşık eşittir diyebileceğimiz bir ifadeye sahip değil. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim beşinci sorumuzda. Şimdi hemen kalemimizi alalım yine. Şimdi they dediğimiz artık kimse can actually, şimdi can demiş, can'e karşı kayıtsız kalamıyoruz. Bir kabiliyet de bahsediyor olabilir, bir ihtimalden de bahsediyor olabilir. Can actually ne diyor, ne yapıyorlarmış? Can actually use tools in sequence like picking up a stick to pull another tool, which then gets them the food. Diyor ki onlar e, işte sıralama içerisinde e, bir araç gereç kullanabilirler gerçekten de diyor. Mesela işte bir stickle diğer bir stick'i e, işte alması e, ve böylece de işte yiyecek alabilmesi gibi böyle bir dizi işlemi yapabilirler diyor. Artık her neyse, use tools in sequence. Tamam mı? Hadi bakalım gidelim şimdi. Burada onun içeriğinden bahsediyor. Gidelim şıklarımıza. So are you saying they are smarter than dogs? Şimdi onlar köpeklerden daha akıllıdır öyle mi diyorsun diyor. Şimdi artık o they'in kim olduğunu bilmemekle birlikte burada dog'a herhangi bir refer yok. O yüzden e, ya yine hemen belki elemekte tereddüt edilebilir ama e, ya bunun çok bir bağlamla alakası yok. Yine de yukarıya bir bakmakta fayda var. Herhangi bir dog veya işte they her kimse onları kıyaslamış mı? But isn't tool use in animals mostly learned rather than innate? Bu daha çok öğrenilmez mi e, içten gelmekten ziyade diyor. Öyle bir şey zaten kesinlikle yok. Bir sıralama içerisinde tool kullanmalarından bahsediyor. Do they perform better when food is involved? Yiyecek işin içine girdiğinde daha iyi mi performans sergilerler diyor. Hmm, burada sekans içinde bir tool kullanmalarından bahsetmiş. Kalsın.
Are crows the only birds that have shown such behavior? Bu tür davranış gösteren tek hayvanlar crow'lar mı? Ee, burada onlar aslında işte şöyle yaparlar diye getirmiş. Ee, bu tür davranışlar neler onu bilmiyoruz. That's fascinating. What kind of tasks they were were they able to complete? Onların tamamlamayı başarabildikleri ne tür e, eylemlerdi bunlar? Bu büyüleyicidir diyor. Sanki o da buna örnek vermiş gibi. Edirne şu an çok güzel oturdu. Yukarıya hiç bakmaya ihtiyacımız olmadan Edirne oturdu ama yine de bir yukarıya bakmak lazım. I read about a study exploring how crows solve multi-step puzzles to get food. Doktorlarla, doktorlar, doglarla herhangi bir kıyaslama yok. Şimdi food olduğunda e, işte onlar daha mı iyi dahil oluyorlar bu sürece diyor. Daha mı motive oluyorlar diyor. Onlar bir dizi iş yapıyorlar diyor. Bir bakalım. Adana'yı kesin ve kesin eleriz ama Ceyhan'a da bir bakalım. That's remarkable. It really challenges the... Hayır, yiyecek olduğunda daha iyi performans sergiliyorlar da işte şurada mesela şey bekleriz. Ama işte yiyecek konulmadığı bir durumda da işte şu şu olur diye devam ettirmesini isterdik. Herhangi bir kıyas yok. Edirne zaten hiçbir yere okumadan da çok güzel oturmuştu. Onlar hangi görevleri tamamlayabiliyorlar diye devam ettirdik. Hadi bakalım gelelim şimdi son sorumuza. Diğeri çünkü ödev sorumuz. Şimdi boşluktan sonraki kısımdan bir başlayalım. Today. Günümüzde hmm, bir kıyas sanki gelecekmiş gibi bir bakalım. The challenge is more ethical than technical. Günümüzdeki zorluk e, teknik durumlardan ziyade daha çok etik meselelerle ilgilidir. Questions about consent, rıza, surveillance, gözetim, cognitive privacy, bilişsel işte mahremiyet are becoming more important diyor. Bunlar daha da önemli olmuş. Bunlardan bahsediyor. Hemen bir gidelim. Hangi konuda olduğunu şu an tam olarak anlayamadık ama bir bakalım. What kind of tools did you use in those early experiments? E, bu e, erken dönem deneylerde hangi tür araçları kullandınız diyor. Adana'm zaten mümkün değil. Have your early predictions about the brain-machine communication come true? Sizin e, işte e, brain-machine communication ile alakalı erken dönem tahminleriniz gerçek oldu mu diyor. Burada yine gerçek olmasıyla alakalı bir durum yok. Technique over, yani tekniğin üzerinde etik e, bir işte concern'ın olduğunu görmem lazım. What are the most pressing concern? Çok güzel. That researchers now have to deal with. Araştırmacıların şimdilerde baş etmek zorunda olduğu böyle baskı oluşturan meseleler nedir diyor. O da günümüzde e, işte challenges more ethical than technical deyip diğer kısımlara gitmiş. Ceyhan durabilir. How did you fund your work when there was little interest? Çok az bir ilgi olduğunda işinizi nasıl fonlayabiliyorsunuz diyor. Yine bir maddi dayanağından bahsedilmemiş. Do you believe we will one day upload our consciousness into machine? Bir gün irademizi makinelere e, yükleyeceğimize inanıyor musunuz diyor. Yine burada öyle bir duruma girilmemiş hiç. O yüzden Ceyhan'a rahatlıkla gideriz. Dediğim gibi diyalog tamamlama sorularında bizim mesela şu, burada şimdi altı tane soru çözdük. Bunların sadece bir tanesini böyle topyekun okumak zorunda kaldık. Belki iki tanesinde sadece boşlukla yetinemedik. Biraz daha yukarılara bakmaya ihtiyacımız oldu.
Ama geneline, ekseriyetinde mutlaka bana sadece boşluktan sonraki veya işte bulunduğu yere göre boşluktan önceki kısmı okumak bana mutlaka ama mutlaka şık elemeye imkan sağlar. Bunu unutmayın. O yüzden biz beş tane şıkla değil, iki tane şıkla daha az veriyle boğuşsak veya üç tane şıkla e, bu bizim için daha rahat olur. E, belki çok da güzel böyle çok açık olan bir cümleyle karşılaştığımızda da doğrudan cevabı da bulabileceğimiz durumlar olur. O yüzden tekniklere güveniyoruz. Bunun için de teknikleri sadece dinlemek değil, uygulama konusunda kendinizi zorlamanız lazım. Çünkü buna güvenmekte zorlandığınızı biliyorum. Haklısınız. Teknik dediğimiz şey böyle kolay uygulanabilir bir şey değil. Çünkü hep söylüyorum, anlam konfor. Anlam konforuna düşmeyeceğiz. Sınav da zaten benim anlam konforuna düşmemi istemiyor. Özellikle Y D T adayları. Sınavınız sizin iki saat. Aynı yoğunlukta bir sınava maruz kalıyorsunuz artık Y D S adaylarıyla ve sadece iki saatiniz var. Yani sizin zaten okuyup anlamak gibi bir lüksünüz mevcut değil. Yine Y D S tayfada e, üç saat olmasına rağmen e, yetiştirememe durumu çok daha karşımıza çıkıyor. Çünkü hepsini okuyup anlamak biraz daha kendimizi güvende hissettiriyor. Ama bu da çok büyük risk işte söylüyorum. Çünkü ya okuyacağınız seksen tane soru var. Her birini aşırı detaylı bir şekilde okuyup işte bütün kelimelerini anlayıp çevirip öyle soru çözemeyiz zaten. Bu şekilde zaten mümkün değil, yetişmez. iki saatte de yetişmez, üç saatte de yetişmez. Her türlü yetiştiği durumlarda da diyelim çok hızlısınız bu konuda. Yetiştiği durumlarda çok yorulursunuz. Bunu istemiyoruz, tamam mı? <laughs> Evet, o yüzden ne yapıyormuşuz? Tekniklere birazcık e, bir fırsat tanıyoruz. Birazcık soru çözerken seviyemize uygun kaynaklardan özellikle başlamak suretiyle teknikleri uygulaya uygulaya gidiyoruz. E, olabildiğince teknik based gitmeye çalışın. Diğerleri istisna alıyor çünkü. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Şimdi örnek sorumuzu ben şöyle bir küçülteyim. Örnek sorumuzu da şöyle bir görün. Çok küçüldü değil mi? Evet, ama diğer türlü de olmuyor. Siz buradan yakınlaştırırsınız. Yine örnek sorumuzu bir çözün. Ee, yine yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videonun başında zaten çözümüyle beraber başlayacağız bu sorunun. Hadi bakalım, hepinize iyi çalışmalar.